Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allah, Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Alışmak. Evet. Kolay mı? Ama şarkıda diyor. Alışmak kolay değil, onu gel bir de bana sor diyor. Ama ruhun alışması başka bir şey. Yani böyle bir ruhun yakınlığı vardır. Gerçi ona ruh ikizi de diyorlar ama öyle ruhun ikizi olmaz. Ruhun ikizi olmaz. Allah bir şeyi çift yaratmaz. Allah her şeyi özel yaratır. Her şeyden tek vardır. Çünkü kul huvallahu ahad. Allah tektir. Allah tektir, tek olanı sever. Tamam. Bu nedenle Allah-u Teala'nın haşa bir şeyden ikinci yaratma yok. Her şeyi Allah özel yaratır. Her şeyi. Ve her gün yeni bir oluşum içindedir. Dün ile bugün aynı değil. Biz bir şey yapmadığımız için aynı gibi olur. Biz bir şey yaparsak her şey değişir. Her şey değişir. Alışmak ne peki? Alışmak bir insanın aynı şeyi yapmaktan dolayı ruhun kabulünün adıdır. Mesela zor olan bir şey kimileri için çok kolaydır. Evet, zor olan bir şey kimileri için çok kolaydır. Mesela benim için cam silmek bana çok zor gelir. Kimileri zevk alır. Mesela araba temizlemek, yıkamak, of benim için ne kadar zor bir şey. Kimileri buna zevk alıyor ya, her gün yapar. Bakın, bana zor gelen diğerine çok kolay gelebilir. Bakın, yani bu kişisel bir şey. Demek ki bir şey üzerine gittiğin zaman o ona kolaylık veriyor. Bakın, kolaylaştırılıyor artık o. Bir de sevgisini katarsa aman yarabbim. O zaman o ona zevk vermeye başlıyor. Ondan hoşlanıyor. Mesela bir insan bir insana alışır mı? Alışır. Ama aynı insan diğer insan için çok itici gelir. Bak, yani birisi birisine olmazsa olmazdır. Ona ilaç gibi, şifa gibidir. Ama diğer bir insan ondan nefret edebilir. O onu bağlar. Mesela bu şuna benziyor. Bazı insanlar bazı insanlara düşmanlık besler. Fark etmez. Birisinin ya da birilerinin düşmanlığı sebebiyle adamın şerefi, o kişinin şerefi azalmaz. Ve birilerinin sevmesi sebebiyle de bir insanın şerefi artmaz. Çünkü şerefin sahibi Allah'tır. Allah verir. Bak, Allah verir. Sevgiyi verir Cenab-ı Allah Teala. Dolayısıyla onu Allah sevdiği zaman Allah sevdirir zaten. Mesele bizim sevmeye çalışmamız değil. Gönül çabuk kayar. Eğer bir insan bir insana böyle bir görüşte, hani derler ya bir görüşte aşık olmak var mı? Var. Gerçekten vardır yani.
Çünkü gönül böyle kayar bir anda. Ama onun özünde ne var? Özünü bilmemiz lazım. Allahu Teala sevdiği zaman Cebrail'e sevdiriyor, Cebrail meleklere sevdiriyor, melekler o insanın bulunduğu yerde diğer insanlara sevdiriyor. Sevgi böyle oluşuyor. Alışmak da böyle bir şey. Mesela bir insan bir yere gider, oraya alışır. Diğer insanı götüremez. Bakın. Yani bir şey genel değildir yani. Bir şey her şey demek değildir. Ama bir şeyin alışması için de bir insanın muhakkak bir teşebbüsü olması lazım. Teşebbüssüz olmaz. Allahu Teala Celle Celaluhu bize böyle iradeyi vermiş ya. Yani irade istemek demektir aslında. İnsan neyi istediğini bilmeli. Neyi istediğini bilen insan neyi nerede aradığını bilmeli. Nerede arayacağını da bilmeli. Ve bir de ne var? Kaybettiğini aramak var. Kaybettiğini aramak ise insan neyi nerede kaybettiğini bilmeli. Bazen kaybettiğimiz şeyler geri gelmez. Ne gibi? Verdiğimiz nefes bir daha alamayacak olduğumuz gibi. Evet. Bazı şeyleri kaybederiz. Kaybettiklerimizin içerisinde insan şunu sormalı. Hani Allah diyor ya Kur'an'da Bismillah. Başınıza gelen musibetler kendi ellerinizle yaptıklarınızdan ötürüdür. Yani bu ille elle yapmak anlamında değil. Yani el bana ait olan bir şey. Ben bazen dille, bazen gözle, bazen ayakla bir şey yaparım. Tamam mı? Bir şey yaparım. Bu yapmış olduğum şeyden dolayı ben mahrum kalırım. Allah korusun. Bu mahrumiyet, bakın mahrumiyetin içerisinde yatan bir kelime vardır. Haram. Bak. Haram. Mahrumiyet. Mahrem. Bakın aynı kelime bunlar. Ne oldu? Ben bir şeyin bana yasaklanmasına sebebiyet vermiş oldum. Bazen Allahu Teala kapılar açar, bazen kapılar kapanır. Bugün birisi dedi, ya ben nasipsizim. Kardeşim nasipsiz kelimesini kullanmayın. Nasip kelimesini kullanın. Bakın, nasipsiz sözü bile kötüdür. Nasipsiz. Çünkü nasipsiz de bir nasip çünkü. Adam neye nasipsiz diyor? Oraya el atıyor olmuyor, buraya el atıyor olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Demek olmaması gerekiyor. Onun nasibi başka bir şey çünkü. Alışmak dediğimiz şey de, bakın alışmanın içerisine sevgiyi katabilmiş isek artık o vazgeçilmez olur. Bunların içerisinde bazı alışkanlıklar da, bakın alışkanlık diyoruz bak görüyor musunuz? Alışkanlık. Güzel alışkanlıklar da var, bir de kötü alışkanlıklar da var. Adam kötü olduğunu biliyor ama alışmış. Niye? Onu sürekli yaptığı için. Bakın sürekli çok önemli bir şey. Bazı şeyler çivi çakmaya benzer. Çivi tut, olmadı. Böyle ne yapıyorsun çivi tuttuktan sonra? Çekiçle tık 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 vuruyorsun. Bazı duvarlar her çivi almıyor içerisine. Beton çivisi lazım. Daha da sert.
O zaman bazı şeylerin içerisinde önce bir insan neyi istediğini bilmeli. Bak, ne istediğimizi bilmeliyiz. Sözü öyle getiriyorum. Çünkü Rabbim öyle buyuruyor. Hud suresinde 15. ayet. Biz istediğine, istediğine, istediğini çalışmasını karşılığı veririz diyor Allah. Çalışmasız yok. Evet. Yani insan istediği doğrultusunda muhakkak gayret etmeli. Efendim, bazı oluşumlar olur böyle. Rabbim tevafuk dediğimiz, bak tesadüf değil, tevafuk. Karşılaştırır bazılarını. Bazıları da şöyle dua etmiştir. Allah'ım bana dünyamda ahiretime faydası olacak birisiyle tanışmayı nasip et. Ya da bana karşılaştır. Böyle dua etmiştir gerçekten. Dua kabul olmuştur. Bir gün birisiyle karşılaşırsın. Evet. Ve ona birden ısınırsın. Muhabbet beslersin. Öyle olur. Allah-u Teala Celle Celaluhu alışmamızı hayra, alışkanlıklarımızı güzelliğe ve Rabbimizin razı olacak olduğu bir beraberliğe son nefese kadar ısrarla ama samimiyetle istikamet üzere olmayı nasip etsin inşallah. Lillahi Teala.